Merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz çocuklar? Oo, yavaş yavaş yavaş. Ne haber? Nasıl gidiyor? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Reklamlarda mı gördün? Evet, arada çıkıyoruz reklamlara. Ben de ilkokulumu hatırladım şimdi. Köy okulunda. Hocam benim de köyümde.
Hasan Altınbağ, bu kadar hayat pahalılığının olduğu bir dönemde böyle yardımların yapılması belediye anlamında da güzel bir şey. Destekliyoruz. İhtiyacı olanlar inşallah Büyükşehir Belediyesi'nin bu yardımlarından yararlanır. Ya tabii bu kıyafet olsun, kırtasiye olsun. Yani bu konular gerçekten zorlayıcı yani. En ufak bir şey alıyorsun 1000 lira diyor yani. O anlamda. Sıkıntı bir memur insan içinde veya durumu kötü olan insanlar içinde bu şeyler zorlayıcı olabiliyor. Çocuklar okula başlayacak. Bunlar alınmadan da olmuyor. Mecbur alınacak. Bazen desteğe de ihtiyaç oluyor yani.
Kılıç Arslan ismim. Hani hayat pahalılığı tabii ki üst seviyede. Özellikle kıyafet olayları daha bir hani çok fazla artmış vaziyette. Ya herkesin yetişebileceği rakamlarda olduğunu düşünmüyorum zaten yani. Pahalı, gerçekten pahalı. Ya güzel bir şey. Bir kere insanlara dokunması, ihtiyaç sahibi olan insanlara dokunması güzel bir şey. Umarım daha faydalı olur. Yani ihtiyaç sahibi olan kişiye ulaşması burada çok önemli. Ulaştıkça daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Ben Melis Demirel. Evet. Burada yaşıyorum. Kızlar alışveriş yapacağız. İşte yeni dönemde heyecanlılar. Tabii yani yardım yapmamız gerekiyor yani ihtiyaç sahibi insanlara. Çünkü kırtasiye alışverişleri zaten çok pahalı. Yani ekonomi biraz pahalı.
Adım Funda, soyadım Duman. Ya, tabii iyi bence ihtiyacı olanlar için hani. Herkes alamıyor, edemiyor yani o yönden.
Merhabalar, ben Muslittin Mahallesi Muhtarı Serkan Eğribozlu. Büyükşehir Belediye'mizin başlattığı eğitim ve öğretim desteği gerçekten bizim vatandaşlarımız için çok kıymetliydi. Talepler çok fazla, ilgi çok fazla. Büyükşehirimizin verdiği bu destekten faydalanmak isteyen ve müracaat eden çok sayıda vatandaşımız oldu.
Bu konuda bu inceliği gösteren başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras ve değerli ekibine çok teşekkür ederiz.
Ben ismim Turan Çakı, Akço Mahalle Muhtarıyım. İhtiyaç sahiplerini zaten tespit ediyoruz. Bazıları da kendileri geliyorlar. Belediyemizi yönlendiriyoruz. Bu konuda çok memnunuz yani belediyemizin hizmetlerinden dolayı. Bana sadece yönlendirmek düşüyor.
Ben Rabia Ateş. Valla ben bu hizmeti ilk duyduğumda çok sevinmiştim. Çünkü yani çocuk okutmak bu devirde inanın ki çok zor. Geçim dahil bile zorlaştı. Her şey malum pahalı, zamlandı her şey. Bir ev kirası bile şu an 15 bin 20 binden başlıyor. Ben bile çok aradım, zor buldum zaten kendime göre, bütçeme göre ev. Çok şükür hani buldum ama dediğim gibi geçim çok sıkıntılı. İşte elektriği, suyu, kirası falan çocukların malum şu an masraflarımız olacak daha fazla olduğu için. Ama ben belediye, Muğla Büyükşehir Belediye'mizin bu yönelikte yardım yaptığını duydum ve hemen gidip başvurdum. Bu arada da yardımlar da biraz daha fazlalaşmış. O yüzden de çok sevindim.
Değerli hemşehrilerim, kıymetli aileler, sevgili öğrenciler. Ülkemizin içinde bulunduğu koşulları düşünerek 2024-2025 eğitim öğretim yılında eğitim desteğimizi %65 arttırdık. Beslenmeden ulaşıma, kırtasiyeden kıyafet yardımına, özellikle dar gelirli ailelerimizin eğitim masraflarına bir nebze olsun katkı sağlayacağız. Eğitimde fırsat eşitliğini gözeterek yeni eğitim öğretim yılına öğrencilerimizin eksiksiz bir şekilde başlamasını istiyoruz. Bu sayede çocuklarımızın okullarına daha mutlu devam etmesini sağlayarak fikri hür, vicdanı hür yetişen nesillerle atamızın hedeflediği çağdaş medeniyetler seviyesine hep birlikte yürüyeceğiz. Yeni eğitim öğretim yılımız ailelerimize, öğrencilerimize, Muğla'mıza, ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.